Türkiye seçimlere yaklaşırken, araştırma firmaları peş peşe anketler yayımlamaya devam ediyor. Çok sayıda araştırma kuruluşu, birbiri ardına anketler yapmayı sürdürüyor. Diken'in derlediği son anketlere göre siyasi partilerde durum şöyle. Yöneylem araştırmanın Kasım anketinde CHP'nin oyu bir önceki aya göre 2,8 puan düşerek %26,3 olarak ölçüldü. İYİP'te ise 1,5 puanlık yükseliş var. İktidar farklı bir karar almazsa genel seçimler Haziran 2023'te yapılacak. Ama partiler uzun süredir genel seçim yarışındaymış gibi sahalarda. Anketler iktidar partisinin güç kaybettiğini gösterse de son aylardaki güç kaybının hızının azaldığı görülüyor. Yöneylem'in Kasım'da yaptığı ve 2400 kişinin katıldığı anketinde partilerin oy oranları şöyle. Adalet ve Kalkınma Partisi %32,8, CHP %26,3, İYİP %13,9, HDP %10,1, Milliyetçi Hareket Partisi %7,2, Zafer Partisi %2,3, Yeniden Refah Partisi %1,7, Deva %1,6, Saadet Partisi %0,8. Şirketin bir önceki anketine göre CHP'de 2,8 puanlık düşüş var. AKP'nin oyu 0,4 puan artarken, İYİP'te de 1,5 puanlık yükseliş görüldü. Geçen aya göre HDP'de değişim olmazken, MHP'nin bir önceki ankette %5,8 olan oy oranı %7,2'ye çıktı. Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Yöneylem araştırmanın Kasım anketine göre, AKP'li Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a karşı 3 olası muhalefet adayı da kazanıyor. Ancak Erdoğan'ın 3 adaya karşı önceki aya göre oylarını artırdığı görülüyor. 3 olasılık içerisinde en yüksek oya ulaşan %55,5 ile Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş oldu. Erdoğan, Yavaş'la yarıştığında oyu %37 olarak ölçülüyor. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise Erdoğan karşısında %49,5 oy oranıyla kazanıyor. Erdoğan'ın bu senaryoda oyu %41,4 oluyor. Diğer yandan CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Erdoğanlı senaryonun neredeyse başa baş olduğu görülüyor. Buna göre Kılıçdaroğlu %43,4, Erdoğansa %42,8 ile oy oranına ulaşıyor. Önceki ay aradaki fark 2,9 puandı. Erdoğan'ın önceki aya göre 3 adaya karşı da oyunu arttırdığı görülüyor. Diğer anketler. ORC araştırmanın Kasım anketinde Adalet ve Kalkınma Partisi %31,1, CHP %24,2, İYİ Parti %17,8, HDP %7,4, Milliyetçi Hareket Partisi %6,8 olarak ölçülmüştü.
MAK araştırmanın Kasım anketinde ise oranlar şöyle olmuştu. Adalet ve Kalkınma Partisi %33,5, CHP %25,3, İYİP %16,2, HDP %7,8, Milliyetçi Hareket Partisi %6,8. MetroPOLL araştırmanın Kasım anketinde ise tablo şöyleydi. Adalet ve Kalkınma Partisi %36,5, CHP %24,7, HDP %12,7, İYİP %11,2, Milliyetçi Hareket Partisi %8,2.